Evet.
Peki Paris'te ne yapıyordun diye sorsak?
Yani asıl mesleğim fizik mühendisiyim. Ama burada mesleğimi yapmıyorum. Yani özel ders veriyorum, öğretmenlik yapıyorum. İspanyolca, İngilizce.
İspanyolca değil mi çok?
Muy bien.
Var.
İyi dedi.
Sen konuşabiliyor musun Acun?
Poquito.
Hadi ya. E tabii artık Domini'ye.
Birazcık dedi.
Vay arkadaş.
Poquito mu?
Biz yani Dominik'te yaklaşık 1000 tane Dominikli, Arjantinli ile birlikte olduğumuz için ben derdimi anlatabiliyorum artık.
Doğru.
Onlar da beni anlıyorlar ya da anlıyormuş gibi yapıyorlar.
Ha ne güzel.
Ama senin de derdin yok işte.
İşte.
Acun Bey derdini anlatacak.
Yok.
Ne derdin var acaba da? Neye anlatacaksın acaba? Ya uçağım çok havada kalıyor. Bir türlü inmiyor. Derdi. Ayaklarım hep kum olmuş. Adamın dertleri hep böyle derdi olacak. Ya yine çok sıcak. Evet.
Ay beyazdı ya.
Abi Allah'tan Acun var da espri yapıyorum yani. Size de yapıyorum da Allah'tan böyle anlayışlı bir adam var. Bak adamın güzelliğine bak. Kombi alırsın eve değil mi? Kombi. Kombicinin sahibi, fabrikanın sahibi eve gelip kombiyi takar mı? Takmaz. Adamın kanalı var, gelip program sunuyor burada ya. Daha ne olacak?
Doğru.
Daha ne olacak? Gerçi kızımız anlamadı hiç benim söylediğimden şu anda bir şey anlamadı. Evet.
O heyecandan değil mi?
Teşekkür ederim Beyaz, o senin
Rica
Aynen öyle.
güzelliğin.
ederim. Estağfurullah.
Senin de uzun yıllar burada olacağını düşünürsek 6-7 yıl sonra neden şampiyonluk olmasın?
6-7 yıla kalacağını zannetmiyorum ben. Ben çünkü bu sene tek bir sloganla geldim.
Oradan bana laf sokuyor.
Bu sene benim sloganım mekanın sahibi geldi. Evet, evet. Mekanın sahibi geldi, bebeleri pistten alalım diyorum bu sene. Bebeleri derken de sakın yanlış anlama, özellikle Murat sen yanlış anlama, sakın tamamen senin için söyledim. Evet. Hani yanlış anlarsın benim için değil falan dersin, tamamen senin için.
Ay ya, yanlış anlamayayım ama bana söyledin.
Evet. Evet, yanlış anlama, sana söyledim. Evet.
Sağ ol.
Çok istiyorum. Çok istiyorum. Bak çok istiyorum. Çünkü
Abi onu anladık. 3 defa söyleyince.
Aa.
ben 3 defayı onun için söylemiyorum. O birincide anladı. Senin için de 2 defa daha söyledim.
Beyaz seni neden seçti?
Beni neden seçsin?
Ben bir sebep bulamadım da.
Bak şimdi Acun abine nasıl kapak yapacağım. Hazır mısın? Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet.
Kardeşim, Türkiye'nin en büyük televizyoncularından biri olan sen beni seçmişsin.
Ama tabii ki üzülerek söylüyorum. Murat Boz 10 senelik jüri neredeyse. Sen ise daha dünkü jürisin.
Oh my God. Oh my God.
Benimle röportaj yaptığın günleri hatırlatırım. Çok güzel bir sekans oldu. İlerletmeyelim. Burada kalsın. Bence güzel. Evet.
Hakikaten biliyor çünkü devamı gelecek.
O anladı gelince.
<laughs>
Tabii Acun durmaz asla.
Evet, büyük gelecek.
Yok evet iyi ilerliyorum doğru.